Haydi bakalım. Almadı. <laughs> Bu aralarda herkes tatilde, pek de çekecek bir şey bulamadık. Biz de ne yapalım bari, hazırda kendi otomobilimiz varken onu çekelim istedik. Ama o da bayağıdır yatıyor. Neredeyse bir üç haftadır falan yatıyor. Bakalım çalışacak mı? İşte canavar burada. Böyle bir uzaktan kumandası var. Aslında normalde böyle değil biliyorsunuz. Kumanda mumanda yok. İşte sonradan merkezi kilit koymuşlar. Çalıştı. Tek sinyalim yanmıyor bu arada. Şimdi bu otomobil karbüratörlü. Karbüratörlü olduğu için de işte benzin pompasını falan beklemeye gerek yok. Ama bazı otomobillerin biliyorsunuz huyları vardır. Bu da eski otomobiller. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Belki babalarınız falan anlatıyordur. Ya da işte daha büyükleriniz ya da sizin de olmuş olabilir tabii. Bunun da bir huyu var. Ben basmadan önce iki kere gazı pompalıyorum. Sonra direkt haydi bakalım. Almadı. <laughs> Çalışmadı gördüğünüz gibi.
Kamera korkusu var.
<laughs> Ne yapalım? O zaman arabadan ak- bir aktarma yapalım. Ulan rezil oldun he. Normalde böyle yapmazdı arkadaşlar. Hep çalışıyordu yani. Neyse ki takviye kablomuz her zaman hazır. Demek ki bir Peugeot lazımmış. <laughs> Tabii arabayı biraz zor olsa da çalıştırdık ama tek sıkıntı motor ve akü değil. Arka sağa inmiş. Orada bir kıllık var. Ya siboptan kaçırıyor ya da lastikte falan bir taş maş bir şey var. O yüzden şişirmemiz lazım. Şu yakında bir benzinci var. Hadi oraya gidelim. Benzinciye geldik. Önler iki, arkalar iki nokta bir, yüz yetmiş beş yetmiş on dört.
Otomobili yaklaşık beş ay önce falan aldım. Bu beş ay süresince de üzerinde kış lastikleri vardı zaten, onları takmıştık. Şimdi on beş takacağım yeni. on beş takacağım için lastikleri değiştirmiyorum. Almışken on beş yapacağım çünkü. Orijinal B B S'ler var üzerinde. Bunun anahtarı bile bagajında duruyor. Çok orijinal bir otomobil. Yine B B S alacağım. Buldum bir yerde. Hatta onun videosunu da çekeriz. Gitmesini, almasını, takmasını. Şimdilik öyle şişire şişire idare ediyoruz. Bu arada hava yediye inmiş, yedi. Yani otuz iki falan olur ya. Lastik bayağı yedideydi. Öteki tarafı da dengeleyelim. Yine biraz kaçmıştır. Hadi o zaman yıkamaya gidelim. Bari güzel bir yerde yıkatalım değil mi? üç ayda bir banyo yapıyor. Bari düzgün, tam olsun. Hakkını verelim. Hadi görüşürüz. Ve arkadaşlar, birçok videoda ucundan gösterdiğimiz benim E otuzum. Nihayet ona da video çekmek zamanı geldi. Bu aralar hava çok sıcak. otuz beş kırklarda ve benim otomobilin kliması yok. Camları da açamıyorum, sesim iyi duyulsun diye. Ama içerideki havalandırmam şu anda ikinci derecede açık. Şimdi benim bu otomobille hikayem nasıl başladı onu mu anlatsam yoksa E otuzun tarihçesini mi anlatsam? Kısaca o zaman E otuzdan şöyle tatlıca bir geçeyim. E otuz bin dokuz yüz seksen üçte üretilmeye başlandı. E yirmi birden sonra geldi. Hani üç on beşler, üç yirmi üçler falan vardır ya, hep tek kapı. E otuzun bazı B M W için çok özel olan özellikleri var. Mesela bunlar neler? Bundan önceki üç serileri sadece kupeydi. Bu dört kapı olarak geldi. Sonra station'ı çıktı. İşte kabriyosu çıktı. Aynı zamanda tabii ki kupesi de var. Sonra da tabii bu kasa ilk M üçün doğduğu kasada aynı zamanda üç serisinden bahsedersek. O yüzden E otuz önemli bir otomobil, önemli bir kasa B M W için ve otomobil tarihi için. Bizimkiler buna biliyorsunuz çakal kasa diyenler var. Öyle bir nam saldı. Çakal kasa denmesinin sebebi işte o zamanların hızlı otomobiliydi. İşte Ankaralılarda var biliyorsunuz, çok çok oynuyorlar buna, çok modifiye ediyorlar ama çok böyle standart kalmış fazla bir E otuz yok.
İşte onlardan birini ben buldum ve aldım. Benim hiç B M W'm olmamıştı daha önce. Bir sürü otomobilim oldu ama B M W m üç olmamıştı. İçimde kalan bir kasadır aslında bu. Ama tabii ki bu otomobil ilk E otuzum değil. Bundan önce bir kupem vardı, seksen üç model. Onunla bayağı oynadım. Hatta swap yaptım. Üzerine mevcut daha yeni nesil beş yirmi beşin motorunu koydum. Ve işte bir sürü parçalar aldım. Şunlar aldım, bunlar aldım. Fakat o seksen üç modeldi. Yani E otuzun ilk çıkan kasasıydı. O yüzden de biraz çürümeye başladı. Şimdi ufak ipucu vereyim. Bu otomobiller yani yeni kasayla beraber seksen sekizde oldu bu biliyorsunuz. Makyaj gördü. Onu da nereden anlarsınız? İşte metal tamponlar plastiğe döndü. Plastik tamponların altları biraz daha uzadı doğal olarak. İşte stopları değişti. Farlara böyle gülen yüzler falan geldi. Gülen yüz diyorlar altta stoplar. İşte yandaki çamurluk sinyalleri geldi. İşte onlardan anlayabilirsiniz bunun seksen sekiz üzeri ya da altı olduğunu. Bu otomobilde tam seksen sekiz model ve bunu aldım. Bu oldukça muayyer. Bu otomobilin bir özelliği var. Çünkü seksen sekizde ilk makyaj gördüğü için bu makyajlı fakat motoru eski. M on. M on motoru ne derseniz karbüratörlü. Eski B M W üç on altı motorları. Şimdi üç on altı geçiyor ama bu otomobillerde hem bir altı litreler var hem bir sekiz litreler var. Buraya gelenlerin çoğu bir sekiz. bir altılar işte Yugoslavya ve Yunanistan'a yollanan özel modeller. Onlar zaten üç on altı S diye geçiyor ama bize gelenler işte üç on altı oralardan gelenler permi hakkıyla şunda bununla alınanlar işte bir altı ama geri kalan üç on altıların karbüratörlerin hepsi bir sekizdir. Aynen bunun gibi. M on çok önemli bir blok. bin dokuz yüz altmış birlerden beri B M W'nin ürettiği bir blok ve işte yarış tarihinde de çok önemli bir blok. B M W o zamanlar yeni başlamıştı B M W'nin yarış, yarış hayatı ve işte M on üzerinden hep gidilmişti. İşte öyle bir motor yapın ki bize işte küçük bir üçte olsun iki litreye kadar aynı bloğu kullanabilelim. Hem ekonomik olsun hem sağlam olsun hem de performanslı olsun. Ve B M W mühendisleri bu bloğu elde etti. Bu blok nelerde kullanılıyor? bin dokuz yüz altmış bir diyorum ya, mesela iki bin iki T I vardır eski yüz yetmiş beygir turbo. Aynı blok. İşte eski E yirmi bir B M W'ler, üç on beşler, üç on sekizler, üç on altılar onların hepsi yine bu bloktan. Alt silindirlerden bahsetmiyorum tabii ki, alt silindirlerden. Ondan sonra tabii buna devroldu ve E otuz kasayla beraber işte sonlara doğru bazı enjektörlüler de oldu. Üzerindeki karbüratör sistemi çıkıp enjektör konuldu tek noktadan. Daha basit bir şeydi. Normalde bunda Pierburg marka bir karbüratör kullanılıyor ve bu karbüratör çok uzun ömürlü bir karbüratör değil. Bu motorla uzun ömürlü bu otomobili kullanmak isteyenler, biraz da performans almak isteyenler direkt çift Weber derler ya, Weber takıyorlar. Otomobili daha düzgün hale getiriyorlar. İşte bunda zaten beyin falan olmadığı için programlama diye bir şey de yok. E, sadece işte manuel olarak bazı ayarlar yapıyorsunuz. Benzin hava karışımlarını, işte ateşlemesini, şusunu busunu. Benimki tamamen standart. Benden önceki sahibi buna L P G takmış. L P G sistemi hala duruyor. Ruhsata işlediğiniz için bunu kaldıramıyorsunuz. Yani kaldırmanız için çok uğraşmanız lazım. Bir kere daha muayeneye gidiyorsunuz. O şeyi kaldırıyorsunuz. Yeniden ruhsat çıkartıyorsunuz falan filan. Ben hiç onunla uğraşmadım ama L P G kullanmıyorum. Açık söyleyeyim. Direkt hep benzinle kullanıyorum. Biraz fazla yakıyor. on on iki litre arası yakıyor. Çünkü ben bunu günlük de kullanıyorum. İşe gidiyorum, geliyorum, oraya gidiyorum, buraya geliyorum.
Gayet güzel bir şekilde kullanıyorum. Bence bu otomobil işte o zamanın ileriyi görmüş otomobillerinden biri, modern otomobillerinden biri. Yani günümüzde neye gerek var sizce? İşte klima olması lazım. Bunda yok. Hidrolik direksiyon şart. Bunda var. Benim otomobilimde dört disk fren var, A B S var. Bu otomobil biraz daha dolu bir otomobil. İşte dört cam otomatik var. Bunlar da zaten standart, iki aynanın da elektrikli. Analog bir saati var. İsterseniz buraya aksesuar olarak işte yol bilgisayarlarını falan koyabiliyorsunuz. Bu gelirken yine ekstra şu harita okuma lambalarıyla gelmiş. Şu aynanın üzerinde lambalar var, harita okumaları. Çok güzel o da. O zamanın önemli teknolojileri bunlar. Düşünün, devir saati bile opsiyoneldi. Yani benim ilk otomobilimde bu devir saatinin yerinde kocaman bir tane analog saat vardı. İşte teybi bile Bavaria C, B M W Bavaria C orijinal bir teyip. Çok değişik özellikleri var. Mesela şu. Bakın açıyorum. Sağ sol balans yapabiliyorsunuz bununla. Çok güzel. Hepsi de çalışıyor şu anda. Gayet çalışmayan hiçbir aksamı yok diyebilirim. Sadece evet devir saati çalışmıyor. Ona dikkat etmişsinizdir. O da ilk aldığımda çalışıyordu. Bendeyken gitti. Onun içinde bir dişli var minik. O kırılıyor. Onu da yakın zamanda tamir ettireceğim. Bu otomobilde ekstra ne var? Bu bahsettiklerim dışında bir de dört tane B B S jantı var. Hatta beş tane. Step'te de B B S ama on dört. Benim bu otomobil üzerinde bazı planlarım var. Mesela ben bu otomobili ne yapmak istiyorum? Orijinalliği bozmadan ufak tefek oynamaya başlayacağım. Yani bu benim bir hobi otomobilim. Bindiğim zaman acayip mutlu oluyorum. Sürekli yüzümü güldürüyor. Sabah çalışmadı mı? Çalışmadı ama her zaman yaptığı şeyler değil. Ama o bile bence çok zevkli. Yani modern bir otomobilde siz çalıştırıp otomobil çalışmadığı zaman neden çalışmadığını bulamazsınız. Burada bir arıza ışığı yakar, kalırsınız. Bunda belli. Yani ya aküsü biter, ya kayışı kopar, ya benzini biter, ya bir yerden bir şey çıkmıştır. Motoruna baktığınız zaman zaten anlarsınız. Diyordum ya, bu otomobili ben arkadaşımdan aldığım zaman yatmıştı. Bayağı uzun bir süre yatmıştı. O diyordu ki bana bir yerden bir benzin kaçağı var. Yani çalıştırdığım zamanlarda çalıştırıyorum ama benzin kokusu geliyor diyordu. Ben de işte bir şekilde takviye yaptık, şunu yaptık, bunu yaptık. Otomobili çalıştırdık. Tek marşta da aldı, biliyor musunuz?
Akü gitti.
Ama yine o benzin kokusu geliyordu. Bir baktım alttan benzin borusundan damlatıyor. Hemen orayı söktüm. Biraz kısalttım, taktım. Geçti. Sonra da gittim tabii o boruyu komple değiştirdim. Tamirci oldum yani. Benim bu otomobilde şöyle bir hedefim var. Yani alırken de aslında diğer E otuzu da öyle almıştım ama Efe'ye bırakacağım. Efe benim oğlum, beş yaşında. Büyüdüğü zaman, on sekiz yaşına geldiği zaman al diyeceğim, kullan. Tabii o zaman neler çıkmış olacak, ne olacak bilmiyorum. Kullanır mı kullanmaz mı onu da bilmiyorum ama şu anda otomobile empoze ediyorum onu sürekli. Yaşlı otomobil, yaşlı otomobil, yaşlı arabamız diye çok seviyor. Beraber yıkıyoruz, ediyoruz, geziyoruz, yıkatmaya gidiyoruz. Çok hoşuna gidiyor. Benim amacım o. Tabii o zamana kadar bazı ufak tefek restorasyonlar yapmak istiyorum. Mesela nedir? İşte bu otomobilin zamanında dolu olan aksesuarlarını, yani opsiyon olan aksesuarlarını tek tek bulup buna monte etmek istiyorum. Mesela bir tane klima takmak istiyorum. Takılabiliyor. B M W'nin o özelliği var. Çok güzel. Yapboz gibi her şeyi takabiliyorsunuz. Yani ben motor değiştirdim diyordum ya. Çok acayip. Yani o kaç sene sonrasının motorunu alıyorum. Kaç sene sonrasının teknolojisinin motorunu şanzımanıyla beraber Hiçbir deformasyon ya da modifikasyon yapmadan direkt bunun orijinal motor kulaklarının olduğu yere, yani M onunki de aynı yerde milimetrik tık diye oturuyor. Vidalarını sıkıyorsunuz, bitiyor. Şanzımanı takıyorsunuz. Yani vites kolu buradan tam ortadan tık diye çıkıyor. Yani ne arkada hiç modifikasyon yapmıyorsunuz. B M W öyle bir mühendislik yapmış. Peki ha, E otuz ne zamana kadar üretildi? Herkes doksan iki diyor. doksan ikide E otuz altı çıktı çünkü ama hayır. doksan dörde kadar üretildi. doksan dört model stationlar var ama stationlar üretildi. Bunu otomobilin M üçü oldu biliyorsunuz. M üç bile o M on motor bloğu diyorum ya, ondan türemedir. Yani onun motor bloğuna da baktığınız zaman M on'dur. iki nokta üç litrelere kadar çıktı biliyorsunuz. O iki litreydi M üç, dört silindir. iki yüz otuz beş beygirlere kadar çıktı. Ha, B M W'de, B M W'de official olarak yarışan motorlarda işte bin dokuz yüz seksen altı yıllarında bin üç yüz elli beygir ürettiler bundan. Aynı bloktan. Yani tabii bu bundan bin üç yüz elli beygir üreteceğim anlamına gelmez ama e, oldukça dayanıklı, işte bulletproof, kurşun geçirmez dedikleri motorlardan biri. Ben çok değiştirmeyi düşünmüyorum. Yeniden tekrar swap yapmayı falan düşünmüyorum. Çünkü bu otomobil çok dengeli kullanımı. Direksiyon tepkileri çok güzel, çok basit, parçaları çok ucuz. İşte ön takım alıyorsunuz üç yüz elli lira. Yani salıncaklar dahil. Salıncaklar, e, rot kolları, başları, şunları bunları hepsi. İşte freni, balatası, bir de her parçası var. Çıkması da var, sıfırı da var. Çok zevkli. Güneşlikler tıngır tıngır oynuyordu. Gittim çıkma aldım. yüz lira ikisi. Arka stopumun bir tanesi kırılmış. Kırıldıktan sonra stopu sinyalini cam yapmışlar keserek. İşte gittim stop aldım bir tane, onu takacağım. İşte bu otomobile de yaptığım şeyleri bundan sonra video şeklinde size böyle bölüm bölüm anlatacağım. Onu düşünüyorum. Sizce neler yapayım? Bu arada bir anket yapalım. En önce ne yapmalıyım? Onları tek tek yazalım. Bunlar arasında neler var? Boyatacağım mesela. Çünkü bu otomobil bayağı bir süre yatmış. Hatta yattığı yerden hep arkadan güneşi yemiş. Benim arka koltukların döşemelerini falan o yüzden güneşten dolayı yırtılmış. Pırçık pırçık biraz. İşte onları da toparlamam gerekiyor. Güneş yanıkları var tavanda, bagajda, kaputta, işte yanlarda falan filan ama otomobilin sadece sol arka çamurunda boya var. Geri kalan hiçbir yerinde boya yok. Orijinal boyası. Vidalarına kadar her şeyi orijinal. Artık müzik sistemi, kononlar falan çürümüş, yırtılmış. O zamanın nostalji müzik sistemini yaptıracağım. Stopum da dediğim gibi arka sol stopum kırıktı. Köşedeki sinyali ona cam kestirip koymuşlar. Yeni stop aldım. Onu takacağım. İşte A B S ışığım yanıyor. Onunla ilgili sensörlerle ilgili bir sıkıntı var. Onların bakımlarını yaptıracağım. Bu otomobilin üzerindeki B B S'ler on dört. Onların orijinal on beşlerini buldum bir yerde. Ama biraz uzakta, İstanbul dışında. Onları gidip alacağız beraber. Onun videosunu çekeceğiz. İşte dediğim gibi yani yukarı ben anket yazayım. Ya da işte yorum olarak da bana yazabilirsiniz. Şunu yapın, şunu yaptıralım. Şöyle yapsan iyi olur abi falan gibi. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Bundan sonra periyot olarak da şöyle muhtemelen devam eder. İşte her ay bir tane bir şeyini yaptırırız. Bir video çeker koyarız. Peki kendi kendime bir soru daha sorayım. Bunu satsan ne almayı düşünürsün ya da yerine ne koymayı düşünürsün? İşte aynı paralarda ben bunun yerine başka bir şey koymam açık söylemek gerekirse ama hayalimde şu anda işte biraz daha param olursa bir tane E otuz altı M üç almak var. Dediğim gibi maddi durumu oturtturabilirsem belki bir tane de onu alırım ama aldığım zaman bunu da satmak istemem açık söylemek gerekirse. Bu çünkü yadigar Efe'nin biliyorsunuz. Efe izin verirse ancak.
O zaman bir sonraki yine E otuz videomuzda görüşmek üzere. Biz de zaten eve geldik. Hoşça kalın. Direksiyon kilitli.
Hiçbir şey olmuyor ki.
Evet, devir saatli çalışmadığı için.